Merhaba, sizi selamlıyorum ve yeni bir video ile gene karşınızdayız. Bugün size çok leziz bir patates salatası tarifi vermek istiyorum. Ee, yapılışı çok kolay aslında. Malzemeleri de e, her evde hemen hemen olan malzemeler ya da o malzeme olmazsa başka bir tane malzemeyi katabilme e, alternatifiniz olan bir e, tarif vereceğim size. Özellikle nugget'e e, yakışan bir e, tarif bu. Birazcık da espri olsun diye videomuzu burada tersine göre çekim yapıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Yani dedik ki birazcık komiklik olsun. Her şey, bütün malzemeler tavaya geri dönüş yapıyorlar. Ama isterseniz artık hazırlamaya geçebiliriz bu mükemmel güzel tarifi. Öncelikle bir tencerenin içine on iki tane patatesi ilave ediyorum. Şimdi burada da göreceksiniz birazdan. Evet. Ve kaynamaya vereceğim. Üstüne o kadar su ekliyorum. Patatesler örtülene kadar ve pişmeye bırakıyorum. Sonra da tavamın içine yaklaşık sekiz yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Ocağın altını da en yüksek dereceye açıyorum ve yağın kızmasını bekliyorum. Yağ ısındığı zaman içine öncelikle soğanlarımı katıyorum. Ee, soğanları da kavuruyorum. Şöyle yaklaşık bir üç dakika kadar hafif böyle bir pembeleşme oluncaya kadar, biraz sonra da göreceksiniz zaten. O derece oluncaya kadar da soğanlarımı önce kavuruyorum. Şimdi burada da görüyorsunuz rengini. Yaklaşık bu şekil olunca soğanlarımız tamamdır demek. Evet, şimdi de yeşil dolmalık biberi içine ekliyorum. Ve bunu da birazcık birbiriyle kavuruyorum. Şimdi içine bir çay kaşığı biber salçası ekliyorum. Benim biber salçası ne çok acı ne de çok tatlı, ikisinin ortası bir şekilde. Ve bunu da e, bu malzemeyle güzelce karıştırıyorum. Sonra da kabağımı içine ekliyorum. Bunu da e, güzelce birbirinden karıştırıyorum. Kabak da birkaç dakika kavrulması lazım. Şimdi domatesi de içine ekliyoruz ve yine karıştırıyoruz malzemeyi birbiriyle. Gene hatırlatayım, malzemelerin miktarını yine aşağıdaki bölümde bulabilirsiniz.
Şimdi baharatları ekliyorum. Ben burada e, karabiber ekliyorum. Curry ekliyorum. Ben evimde olan baharatları ekledim ama siz eğer ki beğendiğiniz başka baharatlar varsa içine ilave edebilirsiniz tabii ki. Tavuk baharatım var, ondan ekliyorum. Kırmızı biber baharatım var burada. Bu ama acı değil. Ve baharatın miktarı tamamen sizin damak tadınıza e, göre içine ilave etmenizi tavsiye ediyorum. İçine kimyon da ilave ediyorum şimdi görmüş olduğunuz gibi. Tabii ki arzuya göre tuzu içine ilave edin. Bunları da ekledikten sonra güzelce birbiriyle karıştırın. Ve çatalla kontrol edin, kabağınız piştiyse bu durumda yemeğimiz de hazırdır. Görüyorsunuz çok kolay içine geçiyor çatalımız. Ben böyle tamamen yumuşak pişirmeyi sevmiyorum kabağı. Yani böyle ısırdığınız zaman böyle tam böyle yumuşacık olmayacak. Ve bende e, görmüş olduğunuz gibi burada buzlu bezelye vardı. Ondan da bir su bardağı en son olarak e, içine ekliyorum. Eğer ki evinizde taze maydanoz varsa o da çok yakışır bu yemeğin üstünde. Bende maalesef yokturdu. Varsa en son olarak da üstüne atın. E, yemeğin üstüne verin yani. E, pişti, yani piştiği, piştiği zaman ve kapağını kapatın ve beklemeye alın. Ve patateslerin kabuğunu soyduk. Ben zamanım yoktur diye sıcak sıcak soydum. Siz patatesleri tamamen soğumaya aldıktan sonra kabuğunu soyup böyle küp küp kesin. Çok küçük olmasın. Orta ayarda kesin lütfen. Bütün patatesleri kesin ve büyük bir e, kasenin içine dökün lütfen.
Ve patateslerimizi de tuzluyoruz. Onu da lütfen damak tadınıza göre e, yapın. Tuzlayın e, patatesleri. Ve en son olarak da hazırladığımız o güzel karışımlı sosu üstüne e, dökün ve güzelce ne karıştırın bunu da birbirinden. Burada görüyorsunuz, muhteşem gözüküyor hepsi bir arada. Ve bu şekilde servis edebilirsiniz karıştırdıktan sonra. E, tavukla servis edebilirsiniz. Ben nugget o günü kızartmıştım. Birbirine çok yakıştı beraber. E, evet, şimdi de videonun sonuna geldik bu durumda. Eğer videomuzu beğendiyseniz parmaklar yukarı, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ve inşallah gene görüşmek ümidiyle herkese hoşça kalın diyorum. Bye.